Değerli halkımız, hepinizi sendikamız Nakliyat İş adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yemek Sepeti hepinizin bildiği gibi Türkiye'de online yemek siparişi ve servisi yapan en büyük işletmesinden bir tanesi. Ve toplam bakanlık verilerine göre 6200 kişi çalışmakta. Burada çalışan işçi kardeşlerimiz bir ay aşkın zamandan beri daha insanca yaşayabilecek bir ücret ve çalışma koşulları için anayasa haklarını kullanarak sendikamızı örgütlemeye başladılar. İşveren temsilcileri ama ve fakatlarla başlayan işçi arkadaşlarımızın bu haklı yasal talepleri karşısında bunu engellemeye çalıştılar. Bunda başarılı olamayınca sendikamızın tam 6356 sayılı sendikalar ve toplu sözleşme kanununa göre %40 çoğunluğu sağlayıp bakanlığa yetki başvuru yapma aşamasında tamamen yasal olmayan bir şekilde, yasal yönetmeliklere aykırı, yargı kararlarına aykırı bir şekilde bir iş kolu değişikliği yaparak 2000 tane Nakliyat Sendikası üyesi olan arkadaşımızın üyeliğini bir anda düşürdüler. Buna rağmen sendikamız bakanlığa yetki için başvurularını yaptı ve önümüzdeki süreci takip etmektedir. İşverenin bu işçi ve sendika düşmanlığına karşı sizlerin dayanışmasına ihtiyacı var bu mücadele. Çünkü sizler aynı zamanda Yemek Sepeti'nin aynı zamanda müşterisi durumundasınız, tüketici durumundasınız. Yani tüketici olarak milyonlarca Yemek Sepeti müşterisinin buradaki kanunsuzluğa, buradaki işlerin örgütlenme hakkına saldırı karşısında işverenin tutumuna karşı sizleri Yemek Sepeti işçileriyle dayanışmaya, Nakliyat Sendikası'yla dayanışmaya çağırıyoruz. Bundan dolayı yarın 12 Şubat 2021 Cuma günü saat 21'de sosyal medyada Twitter'da Yemek Sepeti işçileriyle Nakliyat Sendikası'yla dayanışma etkinliğimiz var. Sizleri bu dayanışmaya çağırıyoruz. Bizler aşağıya bakmayacağız. Bizler mücadeleye devam diyoruz. Yemek Sepeti işçileri örgütlü, sendikalı, nakliyat işli ve diskli olacak. Hepinizi en içten dayanışma duygularımla saygıyla tekrar selamlamak istiyorum.